Hepinize merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'a şükürler olsun iyiyim. Sizin de iyi olmanızı istiyorum. Yani iyi olmak zorundasınız. Çünkü şu an neredesiniz biliyor musunuz? Kasanın üstündesiniz. Para kasasının üstündesiniz. Yani bunu kim, hani başka kim para kasanın üstünde olabilir değil mi? Sadece sizler. Ben de yanındayım. <laughs> Canlarım bugün üç tane çıkışımız var. Ee, bir tanesini yaptık, kaldı iki tane. Ve ikinci çıkışın içindeyim. Artık dedim ki bir video başlatayım, bir yerden başlayak. Yoksa olmuyor dedim. Bir de kaç gündür, iki gündür falan video atmıyorum. Doğru dürüst çekecek bir şey bulamadım. Aslında çekecek çok şey var da işte oteldeyiz, aynı çıkışlar, girişler, e, temizlik falan filan aynı şeyler olduğundan dolayı sizi de devamlı gösterip sıkmak istemedim açıkçası. Bundan dolayı şimdi de çekiveren gari dedim yani. Öyle yani canlarım. Size kasayı da göstereyim. Aha da şuradaydınız. Az önce buradaydınız. Burada olmak kolay değil. <laughs> Ama boş bir kasa. Keşke içi dolu olsaydı. Milyonlar, milyarlar, e, trilyonlar olsaydı. Kader Hanım merhabalar, merhabalar.
Hmm. Neler de istiyormuş bu kız?
Kim istemez ki? İstemez misin?
Fazla para istemem. Çok para istemem.
elli T L?
elli T L olsun.
O da az der şimdi. <laughs> O da az der.
Çok para olmasın canım.
Canlarım, havalar serinleyeceğine bir sıcak bastı, bir sıcak bastı.
Fena fena.
Tam serinliyor derken tekrardan sıcaklar geri döndü. Nem başladı. Bugün, hele hele bugün acayip terliyorum. Yani öyle böyle değil, bellidir zaten. Ee, bugün ay yüzüme nur geldi be ya. Şimdi size o zaman bu çıkış odasını göstereyim.
Herkese bir selamlar, sevgiler diyen Hakime dur be.
De bakalım.
Herkese kucak dolusu benden sevgiler, selamlar olsun. Hepinizi de kucaklıyorum, öpüyorum. Selam söylüyorum.
Bu kadar mı?
Ne, ne diyeyim?
Tamam. Şimdi on iki on yedi numaralı odadayız canlarım. Burası çıkış odamız. Yabancı bir misafir kalıyordu. Şöyle gösterelim. Zaten bütün çarşaflar her yer sökülecek. Bu şekilde. Şöyle ilerleyelim. Az önceki olduğunuz yer.
Parfüm.
Kimicik varmış anne kız? Bayan parfümü mü acaba bu?
Cimicik varmış kız.
Dur bir dakika göstereyim.
Dur düşürsün cam bak, dikkat et ha.
Tamam tamam.
Cam dikkat et.
Ee, kimicik varmış.
Şişe.
Arabanın üstüne koy anne bunu da.
He, arabanın üstüne sıkarsın ara sıra kendine şöyle ter, ter kokmazsın.
Güzel mi kokuyor bakayım mı?
Bakayım yapayım ben sana bakayım.
Hmm, güzel kokuyor, güzel. Şimdi yapma zaten, şimdi çalışacağız, terleyeceğiz.
Elini üstüne yapmayayım mı? Tamam.
Ne gerek var? <laughs> Banyoya geldiğimizde tuvalet ve banyoya bu şekilde. Bunlar dolu muymuş? Tabii ki de boş. Dolu olsa bırakırlar mı? Bu ne? Bilmiyorum. Bu şekilde diş fırçaları.
Şu toz bezler zaten bir. Şöyle bir ilaç.
Annem ilaç sıkıyor.
Şöyle bir ilaç sıkın beklesin. Banyo.
Evet. Daha sonra içeriye doğru ilerleyelim bakalım. Şöyle. Bu şekilde. Balkonda çıkalım. Böyle. Hava inanılmaz sıcak. Az önceki söylediğim gibi. Abo, balkonu açınca daha da bir sıcak bastı. Ay klimayı açak var ya. Odalarda boşuna mı klima var? Heh. Çalışsın. O zaman şimdi ben size gösterdim. Şimdi de devam ediyorum odaları yapmaya. Görüşürüz. Evet, o çıkış odasında yaptık. O çıkış odasından sonra başka çıkış odası daha yaptık. Toplam üç tane çıkış vardı. Ve üçünü de bitirdik öğlen yemeğine kadar.
Akşam ben kaldım, ben kaldım.
Kadek.
Bire bastın mı?
Bastım.
Ben kaldım, ben kaldım böyle Hakime bana yardım et.
Vallahi hiç edemeyeceğim Kadek'cim, kusura bakma, zaten vere yazıp duruyorlar.
Oy.
Hep her işi anan yapıyor. Senin bir şey yaptığın yok. Oturuyorsun sadece video çekiyorsun.
Kurudum kaldım.
Sen bir şey yapmıyorsun, parayı hak etmiyorsun.
Hayır canım. Ya çıkışları yaptık da öyle çekiyorum. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
<laughs> Yok anne sen... Ya canlarım, anlamadığınız şu var.
Çek.
Şimdi biz annemle iş bölüşümündeyiz. Ee, yataklar, çocuk yatakları ve büyük yataklar benim. Toz da benim. Annem de tuvalet banyoyu yapıyor. Süpürgeyi ortak, bir gün anam bir gün ben gibi yapıyoruz.
Hmm.
Ee, bu şekilde yani beraber yap.
Balkonla banyo benim.
Hı.
Balkonla banyo benim. Süpürgeyi de ortaklaşa.
Hangimiz işi bitirirse süpürgeye saldırıyor.
Bu. Neyse şimdi yemeğe gidiyoruz biz.
Evet. Yemekte ne var çeken bak.
Bakalım bakalım. Evet canlarım, yemeğe geliyoruz diye söylemiştim. Ne var yemekte onu da göstereyim. Tavuk var, bulgur pilavı. Ondan sonra erik aldım. Annemi görüyorsunuz. Çorbayı doldurdu, üzümü doldurdu.
Benim sofrayı görüyorsunuz mu?
Bulgur pilavları bu şekilde. Biz yemeğimizi yiyelim yukarıda. Görüşürüz.
Menü güzel ya, menü güzel.
Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk Allah'a şükür. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Ben de şaka yapıyorum. Anam, annem seviyor, yiyor. Ben yani ne bileyim hem birazcık zayıflarım diye az yiyorum. O yüzden öyle. Ama eve gidince de daha fazla yiyorum. Şu an pek canım istemedi. Ondan çok almadım. Ay Allah'a şükür üç çıkış, üç çıkışı da bitirdik. Vallahi iyi oluyor öğleden önce bitirdim mi? Çünkü öğleden sonra yemek yiyorsun, çay içiyorsun mesela. Bir ağırlık çöküyor. Böyle canın istemiyor. Çok zorlanıyorsun. Ama hallettik Allah'a şükür dediğim gibi. Yarın sekiz tane çıkış var. dört tanesi bende, dört tanesi annemde. Bakalım yarın ne yapacağız bilmiyorum. Yandık, yandık, yandık. En son ben size ne söyledim? Vallahi unuttum ya. En son nerede kaldık onu da unuttum. Neyse. Ee, çok az bir odamız kaldı. Benim bir tanecik odam kaldı. Annemin de galiba bir ya da iki tane odası kaldı. Ondan sonra otele veda edeceğiz. Bakalım ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra <laughs> on bir. Bakın otelin televizyonu da çalışıyor, çalışıyor. Yabancı kanallar var ama genellikle. Bakın misafirler de tatil yapıyor. Yapacaklar tabii ki de. Dünya para döküyorlar. Onlar yapmayacak da ben mi yapacağım? Deranın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Bugün büyük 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 ihtimalle ya Manavgat'a gideriz canlarım, iş çıkışı, ya da BİM'e gider alışveriş yaparız diye düşünüyorum. Ama hangisi olacağına biz de, ben de daha doğrusu karar veremedik. Ee, bugün maaş günüydü. <laughs> Allah'a şükürler olsun. Ee, alışveriş yapmamız lazım. Çünkü hiçbir şeycik kalmadı. İnanın gerçekten hiçbir şey kalmadı dolapta. Ondan dolayı bir şeyler almamız lazım. Dün yatacaktı normalde, yatmadı. Ee, yumurta çaktık yedik. <laughs> Allah'ım eksikliğini göstermesin tabii ki de. Bakalım bugün ne yapacağız? Manavgat'a gideriz mi yoksa BİM'e mi gideriz yoksa bilmiyorum. Yani ben otelden çıkınca size haber veririm.
De yeni girmiş.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana.
Bir de şarkı mı söylüyorsun hakime?
Evet, ayıp mı? Ayıp mı söylemek?
Ne bileyim hakime, bilemedim.
Neyini bilemedin?
Parfüm kokusu ne güzel.
Parfüm güzel kokar anne. Anne, bardakların yanında sana bahşiş var.
Hmm.
Vallahi. Size göstereyim.
Kandırıyor.
Vallahi.
Kandırıyor ya görmedim.
Bir T L. Vallahi gel bak. Kız yemin ediyorum ki var. Kamera karşısında bir yemin mi edeyim? Şey, yalandan yemin mi edeyim? Dört tane e, bardak var onun yanında.
Dört tane. Ay bir tane. <laughs> Uy, bir T L hakime.
Ona da şükür diyeceksin kızım. Üç lira daha koy ekmek al.
Allah bereket versin.
Sakız da sakız sakız belki sakız alırsın.
Sakız alırım he.
Ama o da söz veremem ha. Aman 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 kim gülüyor? Au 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 au. <laughs> Allah bunların oyuncaklarına bayılıyorum ama çok çirkin bakıyor bu ya. Şuna bakar mısın? Kime benziyor bu ya? Geceyi sana yazdım, sızımı sana. Aman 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 kim geliyor? Kraliçe geliyor. Kraliçe geliyor. Prenses geliyor. Gelemedi assolist, gelemedi. Anne bu şarkı uydu mu?
Aman hakime niye o şarkı öyle?
Aman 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 kim geliyor?
Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Kraliçe geliyor. Prenses geliyor.
Evet. Arkadaşlar, canlar, e, görüyorum yani o güzel yorumlarınızı. Sizler de bana selam gönderiyorsunuz. Aleyküm selam.
Ben yapayım, sen konuş. Geç karşısına. Sonra anana yardım etmiyorum diyorlar, hadi.
Hadi bakalım, yap bakalım hakime.
Sen anlat. E, anlat dedim, bırak.
Ne anlatayım ya? Ne anlatayım? Öyle.
Aney aney, herkes sana selam söylüyor.
He.
Hepsi teker teker. Kader ablacığım seni çok seviyorum.
Diyorlar diyorlar.
Kaderim seni çok seviyorum.
Evet.
Annene selam söyle diyor. Ben de üzerimde kalmasın, selamları var, onu söyleyeyim sana. Seni çok çok seviyorlar.
Evet evet.
Senin yanındalar. Ee, seni gördüler mi mutlu oluyorlar.
Biliyorum kızım, biliyorum. Allah razı olsun. Ben de onları gördüm mü?
Ve geri dönmeni istiyorlar.
Yorumlarını gördüm mü mutlu oldum.
Devamlı geri dönsün diyorlar. Ben de artık bir şey diyemiyorum. Ondan dolayı ee, sana bıraktım ben.
Ee,
Çünkü hep yazıyorlar.
biliyorum.
En iyisi sen söyle diye dedim ben de.
Nasip kısmet artık bakalım. Nasip kısmet. Oteli bir kapatalım da.
Vallahi işte ne yapalım. Tavuklarla uğraşıyorum ben yine. Benim cücüler. Şey, Hakime'nin misafire diyebildim az önce. Kaç numaraydı o kız? Hakime.
on dört.
on dört müydü?
Hmm.
Türk misafiri. Böyle odada bir şeyler vardı tabakta biliyorsunuz çıkıyor ya. Dedim ben bunları tavuklarıma götüreyim. Onlar da çıkış, çık gidiyorlar yani misafir gidiyor. Ben dedim bunları tavuklarıma götüreyim dedim. E, götür götür abla dedi. En son giderken de diyor. Şey diyor abla diyor tavuklarına iyi bak bakalım diyor. <laughs>
Artık tavuklarımız meşhur oldu. <laughs> O misafirlerimiz de Kocaelili misafirlerimiz.
Kocaeli. Kocaeli'denmiş. Kocaeli'ne de selam olsun.
Evet, buradan Kocaeli'ne de selam olsun canlarım.
Herkese.
Türkiye'nin her bir yerinden misafirlerimizi ağırlamaktayız.
Vallahi gel, buranın ger.
Yani bütün şehirlerden.
Hakikaten bu otelin hep her yerden gelen var ha.
Evet, ya tabii ki yurt dışından da.
Plakalar sen okuyor musun?
Evet, gelirken ben çok çekiyorum videoya plakaları.
Evet evet. Her yerden var.
Yani yurt içi, yurt dışı bütün misafirleri ağırlıyoruz maşallah. Senin bir tane, senin bir tane kankin vardı anne.
Hepsine selam.
Ee, Naile miydi? Maka- Makedonyalı.
Evet evet he.
Amanın anamla bir arkadaşı oldular. Birbirlerini bir sevdiler, bir sevdiler. Fotoğraf falan çekilmiştik gitmeden önce de.
He.
Çok tatlı bir bayandı.
Makedonya'dan.
Gerçekten iyiye de iyi yani.
Makedonya Türk'ünden.
Gerçekten böyle hani küçük görmüyor.
He.
Sarılıyor, öpüyor. Hani çok tatlı bir bayandı.
Evet.
<clears throat> Makedonyalı.
O
Ve Azerbaycan'dan da gelen misafirler var. Onlara da selam olsun.
Kırgızlardan.
Evet. Japonya'dan, Çin'den. <laughs> Dünyanın yurt içi, yurt dışı ne kadar yer varsa, ne kadar insan varsa, ne kadar bizi izleyen varsa hepsine selam olsun buradan. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bunun karşılığında bir aboneliğinizi alırım. <laughs> Bir beğeni, bir de yorum. Tamam. Biz de konuşulcu, yani normalde bizim aslında misafirlerle pek iletişime girmemiz hani çok e, uygun değil.
Şöyle. Evet.
Yani çok böyle ne bileyim samimi olmayacaksın, bir şeyler konuşmayacaksın gibi.
Ondan sorular, sorarlarsa bir cevap.
Ha, onlar sorarsa öylelikle hani cevap vereceksin aslında ama biz de herkesle konuşmuyoruz ki.
Bizim aslında şeyimiz e, ne deniyor ona ya? Prosedürler öyleymiş de biz de zaten konuşmuyoruz da.
Prosedür öyle de. Çok öyle herkesle konuşmuyoruz da konuşulacak var. Hani güler yüzlü bir samimi birisi olur. O zaman konuşuyoruz tabii ki de.
Aha misafirler.
Tabii ki de günaydınlaşıyoruz. Ne bileyim kolay gelsin diyen oluyor. Sağ olun efendim diyoruz. Ee, yani öyle konuşuyoruz da tabii ki çok da samimi olmuyoruz yani. Anlatabildim mi ya? Bilmiyorum. Anlatabilmişimdir umarım. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Ne bu enerji Hakime Hanım? Bu da ne? Dünya bir yana, sen bir yana, hep kalbimde, yanımda ol. Neyse bu kadar yeter. Şimdi herkes çıkacak izlemekten beni. Abonelikten çıkacak. Çıkmazsınız değil mi? La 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 la. Yaşa Fenerbahçe. Biliyorsunuz ben Fenerbahçeliyim. Fanatik değilim de hani babam Fenerli olduğu için mecburiyetten Fenerli olduk galiba biz de. Hani ne bileyim, neden ben Fenerliyim anne? Sen hangi takımlısın?
Dediğin gibi baban e, siz doğuştan mesela hep yıllardır Fener ya, ondan herhalde.
Sen de mi? Sen de mi Fenerlisin?
Yok ben de ilk önceleri öyleydim mecburiyetten, sonra Galatasaray'a döndüm. <laughs>
<laughs> Şu an Galatasaraylı mısın?
Şu an Galatasaraylıyım.
Yaşa be. Vallahi canlarım ben de ee...
Yoksa Beşiktaş'a mı dönsem? <laughs> Kamuran Hanım Beşiktaşlı ya.
yok gari canım. Yok canım o kadar da değil anne, sen de bir yerde kal.
Kamuran Hanım da Beşiktaşlı.
Şimdi diyorsun ki mecburiyetten Fener oldum.
He öyleydi.
İsteğimle Galatasaray. Kamuran Hanım da Beşiktaş diye Beşiktaş almış.
Beşiktaşlı olduğu için ben de mi onu tutsam diyorsun.
Ama şimdi böyle oldu mu? Şimdi Arzu abla Fenerliyse atıyorum.
Olmadı.
Şu an atıyorum.
Ay dönek gibi oldum değil mi?
Ne bileyim Nursel abla, işte Filiz abla, o bu, bu, şunlar derse her takım mı olacaksın?
Olmadı olmadı benim laf şimdi hakime. Dönek gibi oldu değil mi?
Bence estağfurullah canım, o da yanlış bir kelime olur. Anne küfürdür müfürdür vallahi bipletme bizi.
Hayır hayır dönüverdim o yanına gibi.
<laughs>
Olmadı ya. Aman işin stresini hakime sen beni çekersen böyle olur işte.
Doğal hallerin bir şey olmaz.
Uy. İnsanın işinden hani böyle iş yapıyoruz ya, ne dediğimi de bilmiyorum valla. Sen bana ne dedirdin hakime?
Yok yok bir şey. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yok yok bir şey. Uf olmuş, uf olmuş.
Yok yok yok. Yok.
<laughs> Şimdi anneme bir şaka mı yapsak, ne yapsak? Dur bakayım. Ne yapabilirim? Bir dakika.
Kontrolünü yapıp çıkıyorum.
Yapacağım ama neyse. Tamam atıyorum. Paspas at dedi annem. Paspas atayım bir dakika. Geliyorum bekleyin. Ya iş yapmıyor demeyin. Paspas atıyorum. Burası anamın gatem. Ben kendi işlerimi hallettim. Anam daha bitiremedi. Ona geldim yani. Yardıma geldim aslında.
Kaldım.
Aynen Ayşe teyze de daha benim katı yeni geldi anne.
Öyle mi?
He.
Ay yazık kıyamam.
<laughs>
Tamamdır. Hadi bakalım.
Kız Hakime. Sen bu ananı kandıra kandıra.
Ya yapamadım ya, yapamadım ya.
Kandırıyorsun beni de. Ne yapacaktın be?
Olmadı anne. Bardakları götürüyor. Ya ne yapacaktım biliyor musunuz az önce? Böyle düşecektim. Anne düştüm falan filan diyecektim. Anam da koşacak gelecekti ama saçma bir şey olacaktı. Olmadı, yapamadım zaten. Boş verin. Sallayın gitsin. Evet canlarım, ben şimdi kendi katıma geldim. Ee, iki tane odam kalmıştı. İkisini de yaptım, bitirdim. Ee, daha sonrasında çöplerimi e, çözdüm. Yenilerini bağladım. Kirlilerimi gittim attım. E, son görevlerimi tamamladım. Şimdi arabayı içeriye kattıracağım. Artık dinlenme saatimiz geldi zaten. Ee, daha sonrasında da otelden ayrılırız. Tabii ki daha çöplerimizi atacağız. Oradan temizlerimizi getireceğiz. Kirlilerimizi geri atacağız. Daha işlerimiz bitmedi ama o da yapılmayacak artık. Yani misafirlerimiz bitti, yaptım. Hepsini de tertemizce. İşim kalmadı. Şu gördüğünüz arabamı da içeriye koyacağım. Tamamdır. Bugün de görevi alnımızın akıyla, teriyle kapattık, kazandık, yaptık, bitirdik. Evet, Allah Allah'ın sayesiyle. Öyle arada geliyorlar bana biliyorsunuz. <laughs> Aşağıda komik olsun diye. Ne bileyim içimden geldi, öyle şey yaptım. Sonradan da bir pişmanlık hissi geliyor içime. Niye bilmiyorum. Takip ediyorum. Çok mu saçmaladın? Ne yaptın? Neden öyle yaptın? Niye öyle şarkı söyledin falan filan. Çok değişik bir duygu biliyor musunuz? Yapıyorum, yaptıktan sonra abartı, abarttım mı falan peşman böyle şeyler kafamda dolanıyor ama sonra diyorum aman Hakime ne alakası var diyorum. Sen busun. Busun yani sen. Arada böyle üzülürsün, arada sevinirsin, şarkı söylersin, mutlu olursun. Yani bu sensin. Yani bunu birisi bir şey yazacak diye değiştiremezsin ki diyorum sonra. Kim ne yazarsa da yazsın diyorum. <laughs> Neyse ben arabayı ittireyim. Dediğim gibi yüz kere söyledim. Sonra artık görüşürüz bir yerde. Nerede görüşürüz bilmiyorum. Sözünü veremem. Onların tekrardan sizle görüşmek yine otelde nasip olacakmış. Tam oh dedim, dinlenme saati, keyfime bakayım dedim ama o olmadı. Neden? on iki on yedime bebek beşiği istediler. Yani bebek yatağı istediler. Biz de annemle beraber ta beşinci kata geldik.
Şimdi beşinci kattayız.
Beşiği bulduk. beşinci kattan ikinci kata merdivenlerden tik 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 indireceğiz.
Gel gel çekmedim. Beşinci kata gel.
Ay, nasıl götüreceğiz bilmiyorum. Hadi bak. Ay,
Ne? Tut kız.
bekle bir dakika.
Öbürü daha uzak.
İn, indir sen. Yavaş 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 yapışacağız aşağıya.
Dörde geldim o.
Tutuyorum anne ben, sen merak etme, ben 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 tutuyorum tutuyorum. Merak etme. <laughs> Dur dur, takıldı, bir dakika bekle. Heh. Ben tutuyorum anne, tamam mı?
Dört. Şöyle düz olsa yürür gider.
Heh, ben tutuyorum, sıkıntı yapma sen, devam et. Tutuyorum ben, tutuyorum, korkma sen.
Üç.
Kork. Korkma korkma.
Dört. Üçe mi geldik?
Ha, üçe geldik. Tutuyorum tutuyorum ben.
Tut kime?
Tuttum tuttum. Heh. Tuttum tuttum.
Takılda kime?
Tamam. Heh. Tutuyorum, sen korkma, tamam mı?
Hı, tamam. Aha geldik senin yere. Kaç numara istedi bunu?
Tuttum anne, tut. <laughs>
Kaç numara istedi?
on iki on yedi. Dur bekle. Bir dakika. Tuttum anne ben, hepsini beraber gittik ha.
Şey, arka tekerlekler iyi de ama
Geç.
şey, Fatma çarşaf getir bana.
Çarşaf getirelim. Anne.
Şu büyük yastığı alan küçük yastık olacak.
Sırf bu yüzden linç yiyeceğim.
Neden?
<laughs> Anana yardım etmedin diye.
Niye canım?
<laughs> Küçük çarşafım.
Ettin ya.
Küçük çarşaf yok, büyük olsa olur mu?
Olur olur ver. Ee, küçük küçük yastık.
Tamam, bir de yastık kılıfı mı? Küçük yastık ve yastık kılıfı.
Küçük yastık aha.
Aslında büyük de daha güzel olurdu lan.
Aa, büyük olmaz. Dur.
Sen tut, ben geçireyim. Ha.
Tamam geçir de dur.
Sen çarşafı mı yapıyordun?
Çarşafını yazamam. Biraz ben bunu yükselttim hakime. Altına yorgan falan serdim.
Daha iyi olmuş.
Tabii ne güzel oldu, yumuşacık. Hah, ah.
Canlarım, beni çek beni. O kadar zorlandım ki beşinci kattan bunu getiresiye kadar canım çıktı.
Beşe giderken çekeydin iyiydi, unuttum yalım.
Şaka şaka. Vallahi.
Bir de niye hakime he süpürge torbam yok benim ya.
Var bende bir dünya.
Aha onu götürem. Buradan ineceğiz değil mi tekrar?
Oradan ne verir? Buradan mı?
O yandan mı gidelim? Yo buradan gidelim.
Geri on iki, geri on yediye kadar gidip oradan tekrar buraya mı dönem? Fark etmez. Ne oluyor bu? Sesi.
Ses neydi?
Neyse canlarım, biz bunu misafirimize teslim edelim.
Sekiz numaralı yalım.
Sonra aşağı ineceğiz. Evet canlarım, otelden çıktık biz. Ee, daha demin de size söyledim ya, Mana, ya Manavgat'a gideriz dedim ya BİM'e gideriz dedim. Size ona göre haber vereceğim dedim. Şu anda da Manavgat'tayız. İşten çıktık, direkt Manavgat'a geldik. Hiçbir yere uğramadan. Acayip derecede sıcak, yüzüm yanıyor. Güneş kremi falan da sürmedim. Bayağı bir güneş lekesi falan olacak gibi hissediyorum. Neyse Manavgat'a geldik. Karnımız aç. Direkt bir şeyler yiyelim dedik. Şeye geldik. Tantuniciye geldik. Buranın mega tantuni güzel oluyor.
Geçen yıl mıydı? Ne zaman da Adem abi, Rabia abla gelin geldi aşkım?
Geçen.
Geçen yıl onlar geldiğinde de burada yemiştik. Onlara da selam olsun Rabia ablaya ve Adem abiye de buradan. Ee, tantuni yemeye geldik. Yemeğimizi yiyip ondan sonra işlerimize bakacağız. Şöyle göstereyim. Yoğurtlu tantuni söyledik.
Bu arada hakkınızı helal.
Güzel oluyor. Biz hep ekmek arası yiyorduk ama bu sefer bunu deneyelim dedik. Bilmiyorum tadı nasıl. Barış da ben de aynısını söylüyor.
Harika.
Güzel mi?
Hı hı.
Barış beğendi. <laughs> Yanında da böyle lahana getiriyorlar ve turşu. O zaman bize afiyet olsun canlarım. Yemeğimizi yedik biz canlarım. Şimdi e, böyle bir yere geldim, oturdum. Barış da, Barış'ı bekliyorum. O da bir şey alıp gelecek. E, kuaföre girecek, yani berbere saçlarını falan yaptıracak. Tıraş olacak Barış. Ben de onu burada bekleyeceğim. Tıraş olacağı yer de şurası. Ondan dolayı çabuk gelir diye burada bekliyorum. Gelirken de tabii ki olmazsa olmazımız dondurmalı irmik helvası yaptırdık. Barış'ınki dondurmalı, benimki dondurması, söylemeye gerek yok. Beklerken bir yandan da yerim diye düşündüm. Burası da serin esiyor. O zaman bana afiyet olsun. Buradan çıkınca görüşürüz. O neydi kız? <laughs> Canlarım, Barış daha tıraşa girmedi gördüğünüz gibi. Çünkü sıra varmış, onu bekliyor. Ben de sırayı bekliyorum. Sonra Barış'ı bekleyeceğim. En iyisi dedim bunları yaparken, yani beklerken videomu sonlandırayım. Daha sonra da burada oturduğum yerden editleyeyim dedim. Öyle düşündüm. Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Biz orada yemek yerken e, birden bağırışma sesleri ve topluluk oluştu bir anda yani. Allah Allah ne oluyor dedim. Sonra birisi acıyor, dokunmayın, ellemeyin, acıyor diye bağırıyor. Allah Allah dedik. Hani baktık karşıda çocuk bıçaklanmış. Ee, birisi adamı bıçaklamış bacağından. Yani göstermek gibi olmasın. Şu, şu, ta şuradan bıçaklamış. Ee, Barış da diyor ki o çocuk hatta ben video çekerken yanımızdan kanayarak geçmiş. Ee, nasıl biriydi Barış?
Böyle bir yetmiş boylarında, hafif esmer, kısa saçlı, beyaz şort, beyaz tişört.
Nasıl iyi hatırlıyorum ben?
Yanımızdan böyle toparlayarak, hem toparlıyor, bacağını tutuyor, koşarak geçiyordu. Geçtikten sonra kalabalığın oraya yattı işte.
Yani kendini bıçaklayan kişilerden kaçmış, hemen topluluğa gelmiş. Gelince topluluğu görünce hemen oturduğu yer, yani yattığı yere kaldı çocuk, öyle bağırdı. Kanlar içindeydi. Yani resmen kaldırım kan içinde kaldı. Tabii ki de bunu hani orada çocuk acı çekerken ben de gidip video çekecek değildim yani. Ondan dolayı çekmedim. Çünkü aynı durumda olsam başkasının da hani o şekilde beni videoya almasını asla ve asla istemezdim. Ondan dolayı herkes başına toplandı. Hani biz de tabii ki baktık ama çok durmadık. Çünkü yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Efendim,
E millet zaten jandarmayı aramış, ambulansı aramışlar.
iyi abim, Manavgat'tayım. Sen ne yapıyorsun?
E, ondan dolayı Çok durmadık ve bu tarafa doğru geldik artık biz de. Hatta ve hatta yani yanlış görmediysek eğer, e, yani bıçaklayan kişilerden kaçmış, bir on beş dakika sonra falan, e, bıçaklayan kişiler geldi bizce, yani bizim fikrimiz öyle.
Geldiler mi? Ee, bilen yok muydu?
E, baktılar böyle çok değişik tipleri vardı yani siz anladınız, böyle korkulacak tiplerden yani. Artık kafaları mı güzeldi neydi bilemem orasını, günahını da almayayım, aldım aldım yeterince zaten. Ee, sonra onlar hemen ileriye doğru ka-, baktılar, burada burada dediler, geri gittiler. Ee, böyle yani canlarım, böyle bir şey yaşadık. Allah'ım kimsenin başına vermesin. Kanlar içinde yatıyordu, bağırıyordu, ağlıyordu, acıyor canım acıyor diye. Her yerinden yani bacağından kan geliyordu, çok kötü bir şekilde. Oradan birisi bir şey verdi, bacağını falan sıktılar ambulans gelene kadar. Biz daha buraya gelene kadar ambulans gelmediydi. Millet kan kaybından gidecek bu çocuk falan diyordu. Yani iyi değildi. Böyle yani canlarım. Neyse ben burada artık kapatıyorum videoyu. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.